Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynuyoruz ama birinci videoyu tekrarlıyoruz. Çünkü annemin telefonunda yer doldu. YouTube'a da yükleyemeyeceğiz videomu galiba. O yüzden ben tekrarlıyorum. Belki yükleyemeyebiliriz. O yüzden ben tekrarlıyorum. Şimdi birinci video zombiler gelmişti, değil mi? Tamam, zombiler geliyor. Ya ya. Bakın yıkıyorlar arkadaşlar. Evet, yıkın. Yıkın ortalığı, yıkın.
Geliyorum.
Hayır. Ha, koy oraya. Tamam mı? Arkadaşlar, buz kralını atıyoruz, hatırlıyorsunuz. Şimdi ateş atan ejderi göstermiştik bir videoda. Arkadaşlar, o bize ninja atmış. Bakın şimdi ne yapacağız ona. Aa, <laughs> öldürdük onu. Bakın şimdi arkadaşlar.
Ben bunu oynuyorum.
Arkadaşlar, bu da ejder. Bunlar benim kulem. Onlar da şu kuleyi yanlışlıkla devretmiş beni. Arkadaşlar, bugün sizler birlikte birinci videoyu tekrarladık. İzlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.